Boş zamanlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz şeklindeki sorulara boş zamanımı boş zaman olarak değerlendirmeyi kendime daha çok yakıştırıyorum. Boş zamanı nasıl daha güzel değerlendirmezsiniz? Boş zamanlarınızda daha da boş düşünerek veya boş düşüncelerin ne kadar boş olduğu kanısına vararak daha verimsiz şekilde boş zamanlarınızı değerlendirmemiş olursunuz. Bu farkındalık kesinlikle boş zamanlarınızı değerlendirmekten daha verimlidir. Boş zamanlarınızı daha da boşaltarak daha çok boş zaman sahibi olma hissiyatı çok daha değerli bir durumdur. Bu boş zamanın karesi gibi üstel bir değerdir. Boş zaman konusunda panik yaşayan gençlere ve ihtiyaç sahiplerine bu şekilde önerilerde bulunuyorum. Kendi elinizle bu değerli boş zamanlarınızı yok etmeyin. Aksine daha da boşaltmaya çalışın ki daha dolu dolu boş zamanınız olabilsin.